Kapı Önü Sohbetleri başlıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar diye girme dur. Dur bir.
Nasıl gireyim?
Burasını da koyma. İstemiyorum bunu koyma. Ben gireceğim. Bu, bu ben haftalar arası. Konuşamadım yine. Keseceğim. Bir daha girelim.
Merhaba arkadaşlar. Tekrar bizi izlemeye geldiğiniz için teşekkür ederiz. Evet Deniz, sen giriş yapabilirsin.
Adamlar gelmedi. Tıkladılar videoya. Bir yere gelmediler. Bir kere bu konuda anlaşalım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet.
Bu haftaki konumuz uzay. Bir dakika ben şu mikrofonumu...
Adamlar gelmedi deyip hoş geldiniz hemen süper oldu bu arada. Müthiş. Evet.
Hoş geldiniz dedim.
Evet.
Yemin ederim ne dediğimi bilmiyorum biliyor musun? Ben ne dediğimi biliyor muyum Ümit'im ya?
Bence de. Bence de. Bence de.
Ona ümidim de ona. Konuş ona.
Tamam.
Ümidim.
Evet evet evet.
Bu haftaki konumuz uzay. Ee, Alper Gezeravcı'nın uzaya çıkmasıyla birlikte elli milyon euro karşılığında. elli milyon.
Öyle miymiş?
elli, ne alacaktan?
Alacak mıymış o parayı?
elli beş milyon euro ödeme yapmadık mı biz Türkiye olarak bu adamı uzaya göndermek için?
Ben e, ben bir an e, o kadar takip etmedim ki sadece o, onunla alakalı şunu biliyorum.
Bir an <laughs>
Gezer bir avcı değilmiş.
ya onun Reels'ını da attın gördüm.
Onu paylaştım, görmüşsündür. Evet, evet.
Bir de izledim onu ciddiye alıp. Neyse bu adamın biz uzaya çık... <laughs> Biz bu adamın uzaya çıkması için galiba NASA'ya ödeme yaptık diye biliyorum.
Evet.
Şu an önünde bir bilgisayar var müdür, baksana ya. Neyse bakma tamam, bölme bölme tamam ben bölme.
Ben evet evet. Ben onu duydum. Ben onu alacak zannettim. Hani uzaya gidiyor, iş yapacak falan ya.
Vallahi aha, aha, uzayda ne yapacak oğlum adam?
Yalnız takdir ettim. Atatürk'ü anması benim çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti.
Ki ben beklemiyordum açıkçası.
Ne bekliyordun?
Ee, ya onu söylemeyeyim şimdi, boş ver.
Ne bekliyorsun? Söyle ya.
Yok, söyleyecek bir şey yok.
Bir kere de söyle ya. Ne bekliyordun?
Yok, söylemeyeyim.
Söyle ne bekliyordun?
Bak, benim iki yaşında çocuğum var.
Tamam abi.
Benimle uğraşma.
Bak hep bunu atıyorsun ortaya bak. <laughs> Ama böyle bir yere varamayız.
Evet.
Hep ben konuşuyorum.
Varırız varırız, sen konuş.
Sabah alacaklar beni ya.
Almazlar almazlar. O almazlar.
Beni al almazlar mı?
Yok, almazlar.
Almaz. Peki.
Seni severler.
Seni severdim.
Yani <laughs>
<laughs> Ve sana...
hiç kötü niyetle söylemedim.
Ayıp. Ayıp. Neyse. Ulan ne güldük ya. Öf, daha bir dakika olmadı ne güldük ya.
Evet.
Ya bu adam el, bu adamın uzaya, uzaya çıkması için elli beş milyon euro para verdik diye biliyorum. Ben yanlış biliyorsam da olabilir.
Olabilir. Ben de alıyorlar diye biliyordum.
Açım güzel mi?
Açın güzel. Sen güzel bir adamsın oğlum.
Hayır.
Açın nasıl güzel olmasın?
Şimdi bak birbirimizi övmeyelim. Beni övme, bana para ver.
Ne yap? Benim yok ki vereyim sana para.
Neyse ben de bir yerde okudum. Biri de şey almış işte. Bu elli beş milyon euroyu buraya vereceğimize Hatay'daki depremzedelere ev yapardık falan yazmış.
O zaman doğrudur. Çünkü ben elli beş bin euroyu gördüm. Konuyu geçtim. Aa, adam ne, bir de para kazanacak diye düşündüm.
Ama ben altını ben altını okuma benim yine bu kulaklık yine kulağımda emanet duruyor ya. Neyse ben böyle tweetlerin altını okuma hastalığım var benim bayağı böyle. Bir tweet'e girerim böyle bir saat altında zaman geçiririm insanların yazdıkları falan. Seçimden sonra bunu bıraktım. Çünkü şöyle bir şey ilerliyor artık. Tweet'in altına giriyorsun, bir kişiye giriyorsun, bir kişiden binlerce kişiye geziyorsun falan böyle. Sonra trollere giriyorsun. Bak bakıyorsun fake hesapların retweetlediklerine, retweet, retweetlediklerine sinir oluyorsun falan.
Bayağı yormuştu beni. Neyse konumuz bu değil. Konumuz uzay abi.
Evet.
elli beş bin euro uzaya çıkmak için sence okey bir para mı? Bence okey bir para bu arada.
Yani.
Abi elli beş bin euro iyi, çok büyük bir para ama ya.
Yani şimdi enflasyona bakıyorsun ve ben adamlar haklı.
Büyük bir para yani. Enflasyona bakma.
Neye bakacağım abi?
Enflasyona bakma.
Neye bakacağım?
Enflasyona bakma. Şu anda bu arada sen Alper Gezeravcı'nın e, uzaya çıkan ilk Türk olduğuna inanıyor musun?
Başka Türk mü çıkmış?
Yani var böyle iddialar, böyle yazılar falan.
Mustafa Topaloğlu haricinde var mı?
Yok. O da çıktı değil mi?
Uzayda böyle. Yok o, o hep o uzaylı olduğu için oradan şey biliyorsun.
Ya iki yaşta çocuğun yok mu şimdi mesela?
Evet.
Mustafa Topaloğlu sana dava açsa, tazminat davası açsa bu videoyu izleyip. Alsa senin donuna kadar.
Oğlum ben uzaylıyım deyip gezen adam değil mi? Bana niye dava açıyor adam?
Tamam açar.
Sebep?
Uzaylıdır belki adam. Hiç doğru olma ihtimali düşündün mü bunun?
O zaman ben kazanırım davayı. İyi olur.
Doğru lan.
Yani.
Evet.
Umarım açar o zaman. <laughs> Yani.
Neyse umarım açar. Mustafa bizi dinliyorsan Mustafa Topaloğlu'nu da severim bu arada ben.
Ben de severim bu arada. Yani kötü niyetli bir şey söylemedim yani adama.
Evet ben de. Zaten. Ben pek şey yapmadım, böyle motive olmadım. Ulan Türk çıktı, ilk Türk çıktı, uzaya çıktı falan, böyle bir motivelik, böyle insanlar meydanlarda izledi falan. Abi bu, bu kadar bana abartılı geliyor ya. Günlerce konuştuk falan. İnsanlar çıkıyor, anladın mı oraya yani zaten. Biz güzel bir şey ama bunu bu kadar uzun süre konuşmamız bana çok saçma.
Ya yok aslında güzel bir şey. Türkiye için güzel bir şey.
Biz bu arada sadece uzay konusunda değil, biz çoğu konuyu gerektiğinden fazla uzun süre konuşuyoruz.
E tabi gündem nasıl değişecek başka türlü?
Abi gündem zaten her saat değişiyor. Bir şeyi uzatmamıza gerek yok ki zaten.
Yani millette para yok, kimsede para yok, bende sende para yok, başkasında para yok.
Ben buna ben buna katılmıyorum. Millette para var ya, bizde yok.
Ya nereye var? Herkeste kredi kartı var abi, gözünü seveyim ya. Şimdi onları da kesmeye başladılar. İşte kaç, yüzde dört müymüş neymiş, beş miymiş faiz? Öyle bir şey yani.
Ben kullanmıyorum kredi kartı.
Ucundan kıyısından kullanmak zorunda kalıyorsundur ya.
Kalıyorum canım. Yemek falan, onları kredi kartına bağlıyorum.
Ya her şeyi peşin para alıyorsan zaten ben benim klasmanımda ay benim benim heyecanlandım işte ama karşımda böyle kredi kartı kullanmayan, her şeyi tiko para kullanan,
Aha! Ne yapıyorsun ya sen? İyice heyecanlandın ya. Hayır, ben tiko para kullanıyorum diye bir şey demedim.
ne yapıyorsun oğlum?
Kredi kart...
Ne veriyorsun yani bir şey alırken adama?
Hayır.
Para veriyorsun.
Nakit, bak nakitim varsa nakitle alıyorum. Ama alamayacaksam kredi kartına da taksit yapayım.
Evet.
Taksitle ödeyerek mal sahibi olurum tribine girmiyorum.
Geçen çok güzel bir video izledim bak bununla alakalı. Enflasyonun çok yüksek olduğu yerlerde taksitle bir şeyler alıp öyle sahip olmak daha mantıklıymış. Bana da mantıklı geldi. Çünkü o aldığın şeyin değerini, paran yoksadan bahsediyorum burada. Parası olan zaten parayı direkt verip alıyor da.
Yok param. Dinliyorum.
İşte atıyorum yirmi bin lira bir şey aldın. O hep yirmi bin lira olarak kalıyor ya taksitte böldüğün zaman.
Evet. Evet.
Şimdi almayayım birazcık daha para biriktireyim alayım dediğinde o yirmi bin lira oluyor kırk bin lira.
Anladıysan beni anlatamadın ki.
Abi bak şöyle, şimdi bir şey alacaksın yirmi bin T L, tamam mı?
Tamam abi.
Kredi kartın var, yirmi bin T L'ye onu aldın, dokuz taksite böldün, artık on ikide vermiyorlar.
Tamam. Tamam.
Ama dedin ki yok dokuz.
on iki yok mu artık? Niye?
Ne bileyim bazı siteler yapıyor on iki ama hepsi yapmıyor.
Peki tamam. Boş ver.
Neyse atıyorum dedin ki ama yok ben kredi kartıyla almayayım, birazcık daha para biriktireyim.
Önemli değil. Hı hı.
yirmi bin liraya tiko verir öyle alırım diye gittiğin zaman o yirmi bin liralık şey oluyor kırk bin lira enflasyondan dolayı. Adamın söylediği bu mantıkta o yüzden çok hoşuma gitti benim.
E doğru, şuradan yola çık. Ben yakın zamanda taşındım.
Ben taşınmayıp kredi çekip ev alsaydım kiradan daha az kredi
Oho, tabii ki oğlum.
borcu ödeyecektim.
Sen deli misin? Kaç para? Ya şöyle düşün. Annem işte yeni bitirdi. Biz Akçay'daki yeri aldığımızda bu evin kredisini yeni bitirdi.
Hı hı.
iki bin yedi yüz lira mıydı neydi aylık taksidi? iki bin yedi yüz lirayı şu an takla atarak ödersin yani. Öderiz yani, <laughs> anladın mı?
Evet evet öderiz.
Kaç para kiralar abi?
on beş şu an ortalama bir kira.
İşte öyle o mantıkla düşün.
on beş yok bu arada. on beş çok zor bir kira yani şu an İstanbul.
Evet.
Bence on beş zor bir kira. on beş bin liraya kiraya çıkman için bir beş aya varaman lazım ki ben dört beş aya varadım yani. Girmediğim delik kalmadı, girmediğim emlakçı dükkanı kalmadı, ahbap olmadığım emlakçı kalmadı.
Sen bayağı bir zaman, evet.
Artık hepsiyle.
Böyle dertleniyor aşağıda, seni dertli görüyordum böyle ev bakıyor hala böyle ev bakıyor ev bakıyor.
Ya bir ara böyle gerçekten evlerin artık ilk fotoğrafından yorumlamaya başladım. Bu ev böyledir geç, bu ev böyledir geç falan. İçim şişmişti abi ya. Sonunda değiştirdim neyse.
Sonunda ama dünkü fotoğrafından, bana attığın fotoğraftan sonra mutlu olduğunu gördüm, en azından içim rahatladı benim de, güzel oldu.
Evet. Evet evet kesinlikle. Masamı değiştirip güzel bir düzene geçtim artık.
Onu bir de ışıklandırsana lan, onu söyleyecektim sana bak.
Altını mı?
Altını üstünü yanına artık nereden mutlu olursan.
Bak bakacağım. Yani bakacağım.
Işık gerçekten fark ettiriyor böyle yani orada böyle yaşam alanını çok güzel etkiliyor.
Kesinlik kesinlikle fark et. Evet. Neyse konumuza dönelim.
Evet.
Uzay. Ne düşünüyorsun abi uzay hakkında? Uzaylılar hakkında ne düşünüyorsun mesela? Uzaylılar. Gerçekler mi sence?
Ben var olduğuna inanıyorum.
Ben de var olduğuna inanıyorum. Peki uzaylıların bir gün dünyaya geleceklerine inanıyor musun?
Ben geldiklerini düşünüyorum.
Şu an buradalar diye düşünüyorum.
Tabii canım.
Ha, saklanıyorlar yani.
Yo, ben bilmiyorum ya, onu tam olarak anlatamıyorum ama bu kendi içsel bir düşüncem yani. Ben mesela bir piramidin nasıl yapı onu böyle bilimsel olarak anlatıyorlar falan ama hiçbir şekilde bana oturmuyor.
Ha sen ba- suyla müdür.
Suyla mı taşıyorlarmış kaç bin tonluk şeyi taşı?
Su taşıyormuş işte, onlar taşımıyormuş.
Abi ne, okyanus mu koyuyorlarmış altına?
Hayır abi işte oraya su bir... Bunu ben sana nasıl anlatayım müdür burada ya?
Ya mantıklı değil abi.
Mantıklı abi, fizik diye bir şey var. Aç piramit belgesini izle, sen ses mühendisi adamsın ya.
Biliyorum fizik. Biliyorum. Evet. O yüzden mantıksız geliyor. Mesela Mimar Sinan'ın yaptığı o camilerdeki fil ayaklarındaki o her notanın ayrı olması, işte altta belli bir santimde işte rüzgarın sürekli esmesi, o hocanın namaz kıldığı yerin altında güzel bir kabin olması ve camide her tarafta işte ne seviyede konuşursa konuşsun sesin duyulduğu akustikleri hesaplayan bir insan olarak söylüyorum.
Burada şey... Mimar Sinan mıydı? Nargileyle akustik test, test eden.
Evet. Ha.
Abi bana çok garip geliyor bu mesela ya.
Niye? Yayılımına bakıyor işte.
Abi tamam yayılımına bakıyor da nargile nereden aklına geldi anladın mı yani?
Bilmiyorum, onda da aykırılık varmış demek ki.
Ne bileyim abi anladın mı yani?
<laughs>
Na- nargile ne alaka müdür yani, fokurdatmak ne alaka anladın mı yani? Hani el çırp başka bir şey yap.
Fokurdatmak ama yani hayır hayır rahatlatmak değil.
Rahatlatır diyorsun fokurdatmak. Fok fok fok.
Onun oradaki alttaki herhalde dip frekansları kullanmak istedi, bilmiyorum. Yani çünkü fokurdattığın zaman alttan dip frekanslar geliyor ya.
Hmm. Hmm, evet olabilir.
Orada muhtemelen bizim de duyamadığımız subsonic sesler. Şimdi ses mühendisi bana, bana burada artistik mi yaptırmaya çalışıyorsun?
Hayır alakası yok ama sen de biraz kendini bize aç yani.
<laughs>
Ben senin ses mühendisi tarafını hiç görmedim müdür. Farkında mısın bunun? Ne kadardır birlikte çalışıyorsun?
Hemen gösteriyorum.
Bu benim ses mühendisi tarafım. Bu prodüksiyon. <laughs> Bugün çok hissediyorum kendimi ya.
Ciddiye aldım, ciddiye aldım, dinliyorum bir de sana bak.
Oğlum ne yapayım lan? Yani bunu göstermek için.
Hayır ya, bana bir de kardeşim bu böyle bu böyle de deme de, yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz aylardan beri birlikte çalışıyoruz, okey.
Evet.
Ama ben senin ses mühendisi olduğunu hiç aklıma gelmiyor ya.
Kanka ne yapayım?
Evet, bir şey de yapamazsın.
Ne yapmam istiyorsun yani?
Ben o zaman sesle ilgili merak ettiğim şeyleri sana sorayım.
Sor. Mantıklı. Her zaman sor oğlum zaten bu arada. Evet.
Hep evet sorayım.
Sor.
Elimizin altında ses mühendisi var. Adama hiçbir şey sormuyoruz ya. Bir de teknik olacağız yani.
Sor yani.
Soracağım. Bana sor.
İstediğin. Yanlı ya neyse telife girmesin.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar da girmez herhalde. Biz bu YouTube'da şarkı çalamıyoruz değil mi ya?
<clears throat> Yedi mecbur. YouTube olduğu için. Evet.
Hiç mi çalamıyoruz?
Geçen yayınlayamadığımız zaman penguenlerin altına bir şarkı koydum ya. Hemen telif geldi ondan.
Ne koydun ki oraya? Çok, telif, no copyright koymadın mı sen ona? Telifsiz koymadın mı sen ona?
Telifsiz diye seçtim. Telif çıktı. Aman dedim kazansın.
Neyse, penguenlere iyi bir tepki aldım ben.
Evet.
Bu arada neden iki hafta olmadığımızı anlatayım. Ben ilk hafta çok yoğundum. Kameranın karşısına geçip böyle enerjim yoktu size bir şeyler anlatacak veya Ümit'e bir şeyler anlatacak. Enerjim gerçekten yoktu. İki, burada da yoktum.
Burada da yoktu bu arada. Yani kendisi.
Çünkü geceleri çalıştım burada ve sabahları daha fazla burada koltukta zaman geçirdim. Uyudum, uyukladım, işlerimi çalış- yetiştirmeye çalıştım falan. İkinci haftada geldim, hadi çekim yapalım. Ümit dedi ki modum yok. Modun yoksa yapacak bir şey yok, yapmayalım. İkinci haftada öyle yapmadık. Aslında o da yorgun olduğu için modu yoktu. İkinci haftada yapmadık. Şu anda karşınızdayız dedik, yapalım artık. Bir de arkadaşlar artık perşembe günleri değil pazar günleri karşınıza çıkmayı... Se- ne dedim? Ne dedim?
Zaten pazar günü çıkacağız oğlum.
Adamlara ben açıklama yapıyorum burada. Bak hep adam hep... Bizde bir cinsiyetçilik de var.
Sende var şu an, sen diyorsun.
Evet.
Ben yapmadım açıklamayı. Beni katma hiç bunların içine.
Doğru söylüyorsun. Niye bu kadar tepki gösterdin bana ya? Tamam abi, özür dilerim ya.
Bunu direkt koyacağım. <laughs> Tanıtımları gene ben yapayım, güzel olur.
Neyse, tanıtımları sen yap da neyse ya. Ben onu anlatayım. Hani bundan sonra perşembe günleri değil pazar günleri karşısına çıkacağız. Çünkü perşembe günleri bizim iş yoğunluğumuzun arasında birazcık sıkılıyoruz. Sıkılıyoruz derken hani yetiştiremediğimizde işin kötü olduğunu düşünüp biraz modumuz düşüyor daha doğrusu. İyi açıklamadım mı?
Ve bence güzel açıkladın. Şöyle de demek lazım.
Çünkü burada da akan bir iş olduğu için, radyo gibi bir iş olduğu için.
Tabii. İşte. Merhaba arkadaşlar, biz artık size pazar günleri yayın yapacağız. Hemen bunu da baştan koyayım ki diğerlerinde de şey böyle bakışın kalsın istiyorum, anladın mı?
Bunu seviyorsun ama. Ama bunu bak.
İşin komik yanı ne biliyor musun? Kendi YouTube videolarımda bu şekilde giriş yapmıyorum.
Biliyorum, biliyorum. Bak biliyorum. Ben seni ilk... <laughs> Bu konu uzay muzay olmasın bu videonun konusu bu arada. Uzay muzay yazmayalım.
Ana konusu uzay diye girdik işte.
Ana konu uzay da. Ana konu uzay ne? Uzay hakkında hiçbir şey konuşmadık. Ka- kafalar mı uzay?
Gezer Avcı'yı konuştuk. Gezer Avcı'yı konuştuk. Onun bir gezer bir avcı olmadığından bahsettik.
Evet.
elli beş bin.
Ne kadar çıktığını, onunla neler yapılacağını bahsettik. Neyse, önemli değil. Konu o değil. Konu o da. Konu o şu an o değil.
Evet.
Konu şu ki biz...
Ne yapacağız abi? Uzayda biz kaç gezegen var, ne kadar metreküp, o bunu mu anlatacağım?
Evet zaten doğru söylüyorsun.
Ne anlatacağız biz seninle ikimiz?
Doğru söylüyorsun. Ben uzay hakkında bir şey bilmiyorum ki. Satürn, Uranüs, Güneş, Ay, Dünya. Başka bir şey bilmiyorum ben uzay hakkında. İşte boşluk falan filan.
Boşluk, Samanyolu, kara delikler, başka galaksiler.
Samanyolu, galaksi, kara delikler, yıldızlar, ayı, mıyı, işte onlar.
İşte aynen. Aynen.
Ayı ne?
Büyük ayı, küçük ayı oradan geldi.
Evet.
Evet, anladım.
Ben bilmiyorum oradan. Ben şunu anlatıyordum. Sen bu arada bu merhaba arkadaşlar girişini yaptığında benim bu tepkim artık hani şey değil. Dinleyiciler benim bu tepkime alıştı. Ben Hep bu tepkiyi göster. Ben gerçekten bu tepkiyi gösteriyorum. Çünkü ben sevmiyorum abi.
Biliyorum. Biliyorum.
Sevmiyorum.
Biliyorum.
Ve ben senin YouTube videolarını ilk zamanlar izlemeye başladığımda sen başlarda bu merhaba arkadaşlar abartarak yapıyordun mesela. Merhaba arkadaşlar diye giriyordun mesela ama sonra bunu böyle fade out yaptım böyle. Merhaba arkadaşlar diye girmeye başladım. İlk zamanlar biraz daha merhaba arkadaşlar diye giriyordum böyle hani. Onu ben aldım diye düşünüyorum.
Yani.
Neyse, kulaklık sponsorlarını bekliyoruz.
Ben bizim podcast yaptığımız günlerde evdeki kendi kulaklığımı getireyim buraya. Bunu da sen takmış olursun.
Sende ne var?
H D yirmi beş.
Aa.
Ha. Niye şaşırdın? Niye bakıyorsun oğlum öyle? Olamaz mı?
Olabilir. Niye şaşırdım ben de. Ben de böyle biraz kalıyorum böyle bazen. Kaç dakika oldu?
on beş on altı dakika oldu. Bence bitirelim.
on beş dakikada ben yemin biraz daha konuşalım ya.
Ne konuşacağız oğlum, yeter.
Ne ne konuşacağız? Konuşuyoruz ya onda. on beş dakikadır konuşuyoruz. On... Ben bak beni bırak şu an ben yarım saat daha konuşurum.
Biliyorum.
Ne konuşacağız?
<laughs> Sen söyledin. İddia sende. <laughs> Buyur.
Neyse neyse tamam. Pardon. Öyle yani pazar günü almamızın sebebi buradaki iş yoğunluğundan dolayı pazara aldık. Pazara aldık. Niye pazara aldık? Sen pazar dedin, pazara aldık. Videoyu da yetiştirmeye çalışırken bazı yerlerinin kötü olduğunu düşünüyorsun sen.
yüzde doksan.
Ben bunu senden aldım mesela. Senden hissettim bunu. O yüzden içine sinmediği bir işi de yayınlamayı tercih etmediğimiz için pazar gününü aldık yayın tarihini.
Evet. Bak adam kendi sordu, kendi cevapladı.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben senin öyle önünü açmak adına. Sen hayır.
Benim önümü aç Deniz ya. Önüm açılsın.
<laughs> Öyle değil hani şey, önünü açmak derken kafanı boşaltmak anlamında. Düşünme sen boşuna, ben cevap veririm anlamında.
Teşekkür ediyorum.
Kendim sordum, kendim cevap verdim işte. Ben bu, bu, bu yayın bayağı ben de seni seviyorum müdür.
Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşça.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kapat gidelim ya.